Bu video İngilizceden çevrilmiştir ve Emma Mindfully Trader kanalından alınmıştır. Bu kanal Emma'nın Türkçe resmi kanalı olacak. İngilizce orijinal kanalın bağlantısı bu videonun altındaki açıklamadadır.
Merhaba arkadaşlar. Ee, geçen ay karlı alım satım sinyallerinin yüzde yetmiş altısını oldu ve bunları özel Telegram grubumda bulabilirsiniz. Ancak her şeyden önce bu grubun hakkındaki yorumları okumak isterseniz açık Telegram kanalımda bulabilirsiniz. Ee, bu videonun altındaki linke tıklayın ve katılın. Ayrıca kapalı sohbetimin tüm katılımcılarına açık olan bir eğitim kursum var ve bir kişiyi mentorluğu altına alıyorum ve onlara kişisel olarak stratejimi öğretiyorum. Ancak bu strateji hakkında yalnızca ticaret sinyalleri için e, özel Telegram sohbetime katılarak daha da fazla bilgi alabilirsiniz. E, linki bu videonun altındaki açıklamada bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün ticaretimiz alligator indikatör hakkında olacak ve her şeyden önce bunun ne olduğunu ve neden yararlı olduğunu öğrenelim. Bu indikatör çok iyi bir şey ve fiyat hareketini anlamamıza yardımcı olacak, tersine dönme noktalarını gösterecek. O yüzden bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın çünkü bugün çok karlı bir işlem yapacağız arkadaşlar. Ayrıca ticari sinyaller için Telegram sohbetime katılmak için linke tıklayın ve bana private code kelimeyle mesaj yollayın ve ben de sizi bu gruba ekleyeceğim arkadaşlar. İlk önce indikatörü açmamız ve listeden seçmemiz gerekiyor. Herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Sadece hareketli e, görüntüleri her zamanki gibi biraz daha kalın yapın. E, çünkü onları mükemmel görmemiz gerekiyor. Pekala, bu indikatör yeşil ve kırmızı renklerin üç hareketli ortalamasıdır. E, bu nedenle bir numaralı sinyal yeşil hareketli ortalamanın alt kırmızı hareketli ortalamayı geçmesidir. Örneğin yukarıdan aşağı ve aşağı hareketin olacağına dair sinyal verecek ve burada bir aşağı ticaret açabiliriz. Ve ayrıca yeşil rengin hareketli ortalaması alt ve hareketli ortalamayı geçtiğinde örneğin aşağıdan yukarıya doğru sinyal verir, e, yukarı hareket olacak yani. Ve ayrıca hareketli ortalamaların kesişmesinden sonra ve hareketli ortalamalar birbirine paralel hareket ediyor ve birbirinden ayrılıyor. Bunun yükseliş trendi olduğuna veya fiyat çok iyi tek yönlü hareket olduğuna işaret ediyor. Hareket ortalamalarına birbirine paralel hareket etmesi bunun çok iyi bir tek yönlü hareket olduğunu gösteriyor.
Ayrıca bu indikatör örneğin fiyat düz bölgede hareket ederken veya geri çekilme olduğunda bazı alanlara sahip olabilir. Bu nedenle öncelikle iş seviyeleri yani destek ve destek ve direnç seviyelerini analiz etmemiz lazım ve ardından bu indikatörü kullanabiliriz arkadaşlar. Yani sinyalleri okumamız gerektiğini anlamına geliyor. Bu indikatör bunları bir araya getirdiğinizde en iyi sonuçtur. Çünkü bunu söylemeyi seviyorum. Bu yüzden bugün size farklı durumları göstereceğim ve bugün çok iyi bir para kazanabileceğimizi düşünüyorum. Hadi başlayalım ve ilk giriş noktasını bulalım. Evet arkadaşlar, burada tepede çok iyi bir yükseliş trendi olduğunu görebiliyorsunuz. Bu direnç seviyesidir. Fiyat ona dokundu, sonra aşağı sıçradı ve şimdi fiyat tersine döndü ve şimdi tekrar yukarı hareket ediyor. Bu nedenle hareketli ortalamalar geçti. Burada iki dakikalık yukarı bir ticaret açacağım. Fiyatın bu seviyeye doğru hareket edeceğini düşünüyorum. Ve ayrıca küçük düz bölge veya geri dönüş olsa da buna hazır olacağız ve iki dakika bize yeterli olacak. Bakalım burada neler olacak. Evet arkadaşlar, bu çok iyi. Fiyat yükseldi ve sonra küçük bir geri çekilme oldu ama sonra bu seviye kırıldı. Şimdi çok iyi bir kar ettik. Bu indikatör doğruydu. Çok iyi bir giriş noktasını gösterdi. Bu yüzden devam edelim ve bir sonraki giriş noktasını bulalım. İşte benzer bir durum, bu direnç seviyesi ve çok emin bir yükseliş trendi. E, fiyat bu seviyeye dokundu, sonra aşağı sıçradı, sonra fiyat tersine döndü. Şimdi yukarı hareket ediyor. Bu yüzden e, fiyat dipleri burada daha da yükseliyor. Yani fiyatın bir artış için çok iyi bir potansiyeli var ve burada rezerv ile üç dakikalık bir ticaret açalım. Çünkü fiyatın bu seviyeye doğru hareket edeceğini düşünüyorum. Eğer geri çekilme veya düz bölge olsa da üç dakika bize yeterli olacak. Bakalım burada neler olacak. Fiyat düz bölgeye geldi ama sonra yukarı hareket devam etti ve biz burada kâr ettik. Bu indikatör çok iyi bir giriş noktasını gösterdi ve sayesinde başardık. Fiyat e, henüz direnç seviyesine yaklaşmadı. Bu yüzden bir sonraki ticareti açacağım. Burada iki dakikalık bir e, ticaret açacağım. E, bu nedenle hareketli ortalamalar birbirine doğru hareket ediyor ve yarışıyor. Bu yüzden bir yukarı ticaret açalım ve sanırım iki dakika bunun için yeterli olacak.
Bu inanılmaz. Fiyat gerçekten yükseldi ve çok iyi bir yeşil mumdan bu seviye kırıldı. Şimdi burada inanılmaz bir kar ettik arkadaşlar. Bu nedenle fiyatın yükselme potansiyeli çok iyi ve bu durum bunu kanıtladı ve indikatör çok iyi bir giriş noktasını gösterdi. Bu yüzden bir sonraki giriş noktasını bulalım. Burada direnç seviyesi var ve fiyat zaten bundan geçti. Bir dakikalık yukarı bir ticaret açacağım. Fiyat düz bölgede bu aralıkta hareket ediyor ve sonra bu bölgeden çıkış oldu. Fiyat bu seviyenin üzerinde sabitlendi ve bence daha da yükselecek. Ve ayrıca bir indikatör hareketli ortalamaların kesiştiği gösteriyor ve birbirinden paralel hareket ediyor. Bu yüzden burada bir yükseliş trendi açıyorum. Sanırım bir dakika bunun için yeterli olacak. Bakalım burada neler olacak. Fiyat biraz yavaşladı. Orada küçük bir geri çekilme oldu ama biz yine de kâr ettik. Yani kapanış noktası giriş noktasından daha da yüksekti. Ama sonra analiz ettiğimiz gibi fiyat yükseldi. Bu yüzden bir sonraki giriş noktasını bulalım. Evet arkadaşlar, burada destek seviyemiz var ve fiyatın kendinden emin bir şekilde düştüğünü görebiliyorsunuz. Bu yüzden hadi burada bir dakikalık aşağı yönlü bir ticaret açacağız. Bence çok yakında fiyat düşecek. İndikatör de bu giriş noktasını onaylıyor. Bunu hareketli ortalamalar sayesinde görebiliyorsunuz. Bakalım burada neler olacak. Evet arkadaşlar, bu çok iyi. Fiyat biraz yavaşladı, sonra geri çekilme oldu. Sonra fiyat aşağı hareket etti ve biz yine kar ettik. İndikatör çok iyi bir giriş noktasını gösterdi. O yüzden devam edelim. Evet, burada düşüş trendi var ve fiyat dokunduktan sonra yukarı sıçradı ve şimdi fiyat tersine döndü ve aşağı doğru hareket ediyor. Bu destek seviyesinde bir yer var ve burada iki dakikalık bir ticaret açacağım. Yakında fiyatın bu seviyeye doğru hareket edeceğini ve onu kırılacağını düşünüyorum. İndikatör de giriş noktasını onaylıyor. O zaman burada neler olabileceğini kontrol edelim. Sanırım iki dakika bunun için yeterli olacak. Bu çok iyi. Bu seviye kırıldı ve biz yine kâr ettik. Yani bu durum harika çalışıyor. Devam edelim. Burada destek seviyemiz var ve bu noktadan sonra tersine döndüğünü görebiliyorsunuz. Fiyat seviye çok yakın. Bu yüzden burada iki dakikalık aşağı bir ticaret açacağım. Fiyat muhtemelen aşağı hareket edecek. Bu nedenle hareketli ortalamalar birbirine paralel hareket ediyor ve onlar da ayrılıyor. Ve bu aşağı hareket olacağını anlamına gelir. Bu yüzden kontrol edelim.
Bu harika. Fiyat düz bölgeye geldi ama sonra bir geri çekilme oldu. Ama sonra fiyat düştü ve biz burada kâr ettik. Yani her şey çok iyi. Devam edelim ve bir sonraki giriş noktasını bulalım. Evet, burada çok şaşırtıcı bir yükseliş trendi var. Fiyat bu direnç seviyesine dokunuyor, sonra düşüyor ve şimdi fiyat tersine döndü ve bu seviyeye doğru yükseliyor. Bu yüzden burada iki dakikalık yukarı bir ticaret açmamız gerekiyor. Fiyat bu seviyeye doğru hareket edecek. Hareketli ortalamada giriş noktasının çok iyi olduğunu gösteriyor. Ve düz bölge olursa veya geri çekilme olsa da iki dakika bunun için yeterli olacak. Bakalım burada neler olacak. Evet arkadaşlar, fiyat düz bölgeye geldi. Sonra bu aralıkta hareket etti. Ancak bu bölgeden çıkıştan sonra biz kâr ettik. Bu nedenle indikatör tekrar çok iyi bir giriş noktasını gösterdi. Bu yüzden devam edelim. Evet arkadaşlar, burada tekrar direnç seviyemiz var ve bu noktadan sonra fiyatın tersine döndüğünü ve şimdi yukarı hareket ettiğini görebiliyorsunuz. Bu yüzden burada bir dakikalık yukarı bir ticaret açmamız gerekiyor. Fiyat dipleri burada oluyor. Bu durumda fiyatın çok iyi bir artış potansiyeli var. İndikatör de bu giriş noktasını onaylıyor. Ve bu durum için bir dakika yeterli olması gerekiyor. Düz bölge veya geri çekilme olsa da buna hazır olacağız. Ve bu seviyenin tamamen kırılması çok yüksek bir ihtimali var. Bakalım burada neler olacak. Bu çok iyi. Fiyat gerçekten biraz düştü ama sonra yükseldi ve biz burada kâr ettik. Bu yüzden bir dakika yeterliydi. Bu harika. Devam edelim. Evet arkadaşlar, burada destek seviyemiz var ve bu seviyeden itibaren bir geri çekilme olduğunu görebiliyorsunuz. Ancak şimdi fiyatlar bu seviyeye doğru hareket ediyor ve fiyatın genel potansiyeli aşağı iniyor. İşlemi bir dakika aşağı açacağım ve hareketli ortalamada aşağı hareket olacağını gösteriyor. Bu seviyenin kırılmasını düşünüyorum ve sanırım bir dakika bunun için yeterli olacak. Bakalım burada neler olacak. Evet arkadaşlar, burada aşağı doğru bir itici güç oldu. Biz burada kâr ettik. Bu yüzden bir dakika yeterliydi. Devam edelim. Burada çok iyi bir düşüş trendine sahibiz. Fiyatlar bu destek seviyesine dokunuyor, sonra yukarı çıkıyor ve şimdi bu sıçramadan sonra fiyat tekrar bu seviye iniyor. Bir dakikalık aşağı ticaret açalım. Bu düşüş için çok iyi bir potansiyeli var ve ayrıca bu indikatör giriş noktasında çok iyi olduğunu gösteriyor. Kontrol edelim.
Evet, bu çok iyi. Bu seviye kırıldı ve biz burada kâr ettik. O yüzden devam edelim ve bir sonraki giriş noktasını bulalım. Burada çok iyi bir yükseliş trendi var. Tepede bu direnç seviyesi. Fiyat bu seviyeye dokunuyor, sonra düşüyor. Ve şimdi fiyat tersine döndü ve bu seviyeye doğru yükseliyor. Yani burada genel potansiyel yükseliyor. Hareketli ortalamaların kesiştiğini görüyorsunuz. Hadi burada iki dakikalık bir yukarı ticaret açalım. Ee, çok yakında bu seviye tamamen kırılacak ee, ve bu yüzden burada neler olabileceğini kontrol edelim. Sanırım iki dakika bunun için yeterli olacak. Bu çok iyi. Fiyat gerçekten bu seviye kırdı, sonra yükseldi ve burada kâr ettik. Bu indikatör bu şekilde yine çok yardımcı oldu. Bu nedenle fiyatın yükselmek için çok iyi bir potansiyeli var. Devam edelim ve bir sonraki giriş noktasını bulalım. Burada yine direnç seviyesi var ve fiyatın zaten yeşil mumlardan bu seviyenin ötesine geçtiğini görebiliyorsunuz. Bu yüzden hadi burada bir dakikalık yukarı ticaret açalım. Bence çok yakın zamanda bu seviye kırılacak çünkü bu çok iyi artış potansiyeli var. Bakalım burada neler olacak. Evet, bu çok iyi. Yeşil mumlardan görebileceğiniz seviyenin atılımına sahibiz. Biz burada kâr ettik. Devam edelim. Burada destek seviyemiz var ve fiyatın zaten bu seviye kırdığını görebiliyorsunuz. Hadi bir dakikalık aşağı ticaret açalım. Bu hareketli ortalamaların turunun atılımı olacak. Ayrıca bu giriş noktasını çok iyi olduğunu gösteriyor. Çünkü birbirlerine paralel hareket ediyor ve daha da uzaklaşıyor. Bakalım burada neler olacak. Bu çok iyi. Bu seviye kırıldı ve biz inanılmaz bir kar ettik. Bu nedenle fiyat gerçekten inanılmaz bir düşüş potansiyeline sahip. Bu yüzden hadi son işlemi açalım ve son giriş noktasını bulalım. Burada tepedeki direnç seviyemiz var ve bunun çok iyi bir yükseliş trendi olduğunu gösteriyor. Fiyat bu seviyeye dokunuyor ve sonra aşağı iniyor. Ve şimdi tekrar bu seviyeye doğru hareket ediyor. Direnç seviyesinde bir yer var. Hadi burada iki dakikalık yukarı bir ticaret açalım ve hareketli ortalamalar çoktan geçti ve bu yukarı hareket olacağını gösteriyor ve bence fiyat bu seviyeye doğru hareket edecek çünkü bunun için çok iyi bir potansiyeli var. Düz bölge veya aşağı geri çekilme olsa da buna hazır olacağız. Bakalım burada neler olacak.
Evet arkadaşlar, fiyatın düz bölgeye gelmesi inanılmaz ama işlemin kapanış noktası giriş noktasından daha yüksekti ve biz burada inanılmaz bir kar ettik. Fiyat bu düz bölgenin bu aralığında hareket ediyor ama fiyatın çok yakında bu seviyeye doğru hareket edeceğini düşünüyorum. Ama bugünlük bu kadar yeter. Çok ilginç durumları yaşadık ve e, çok güzel bir para kazandık. Bunları kesinlikle sevdim. Ayrıca alligator indikatör sayesinde güzel para kazandık. Umarım siz de onu anladınız. Ama öncelikle düşüş trendi mi yoksa yükseliş trendi, onları analiz etmeliyiz ve ardından şu indikatörün sinyalleri e, kullanmalıyız. Umarım siz de onları anladınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok harika bir ticaret yaptık ve alligator indikatör çok iyi giriş noktalarını gösterdi. Umarım size çok dikkatli bir şekilde açıkladım. Her şeyi anlamışsınızdır. Çünkü gerçekten stratejiyi alıp evde kendi başınıza istediğiniz yerde ticaret yapmanızı çok istiyorum arkadaşlar. Bu indikatör çok iyi bir şey çünkü fiyatın tam olarak nereye hareket edeceğini gösteriyor. Tabii ki destek ve direnç seviyelerini analiz ettikten sonra, yani önce teknik analiz sonra indikatör. Hangi indikatörü kullanacağınız önemli değil çünkü teknik analiz sizin ilk adımınız olmalı. Bu yüzden kanala abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın ve ayrıca ticaret sinyallerini çok sık almak istiyorsanız sizi Telegram sohbetime davet ediyorum. Bu videonun altındaki açıklamadaki linke tıklayın ve bana private code kelimesini yazın. Ben de sizi bu gruba ekleyeceğim ve tüm sinyalleri kullanarak çok güzel bir para kazanabilirsiniz. Bu yüzden size ticaretinizde en iyi şanslar dilerim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.